Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sıralı güzel bir model hazırlayacağız birlikte. Bugünkü modelimizi hazırlayacağımız yazmamız kırmızı renkte. Yine kırmızı ve siyah renkte ipler kullanacağım. Ee, çok güzel bir model. Oldukça da kolay yapılışı var arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Evet hanımlar, ben bir miktar ilk sıramdan yapmaya başladım. Daha öncesinde tabii ki bir sıra zürafa hazırladım. Modelimi onun üzerine hazırlıyorum. Sinek kanadı yapıyorum. Hemen birlikte yeni öğrenen arkadaşlar için de yapalım. üç tane zürafa hazırladım. Üçüncüye geri dönüyorum. Ufak bir pırpır yapacağım. Yaklaşık bu boyutta pırpır yeterli olacak. Hemen pırpırın üzerine yine bir düğüm atacağım. Yine aynı yuvaya iğnemi batırıyorum. İpimin boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü kapatıyorum. Hemen sıradaki bir sonraki zürafaya iğnemi batırdım ve düğüm attım. Bu arada bir zürafa oluştu. Hemen yanındakine geçiyorum. Yine bir düğüm atıyorum. İki zürafa. Üçüncü zürafamı da hemen yanındaki zürafaya batarak hazırladım. Şimdi yine son zürafaya geri döneceğim. Bunu sinek kanadıma yuva olarak kullanıyorum. Yine bir sinek kanadı hazırlıyorum. Ufak bir pırpırın ardından hemen pırpırımın üzerine bir düğüm attım. Ve yine başladığım yuvaya iğnemi batırarak bir düğüm atıyorum.
İpimin boyutunu ayarladım ve düğümümü kapattım. Şimdi yine sıradaki zürafaya batarak bu şekilde sinek kanadı yapmaya devam edeceğim hanımlar. üç zürafa yan yana yapıyorum. Üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Üçüncü zürafa benim sinek kanadımı yapacağım yuvam. Hemen bir tane daha birlikte yapalım. Boyutunu ayarlayıp kapattım. E, sinek kanadımın e, ilk pırpırlarının hep aynı boyutta olmasına dikkat et, e, ediyorum ki sinek kanatlarım birisi büyük birisi küçük şeklinde olmasın arkadaşlar. Üzerine pırpırımın üzerine tepesine bir düğüm attım. Şimdi yine başladığım yuvaya bir zürafa düğümü ile geri dönüyorum. İpimin boyutunu diğerleriyle aynı olacak şekilde ayarladım ve düğümümü kapatıyorum. Modelimin zürafadan sonraki ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. Tüm yazmayı bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi ben bir sonraki işlem için siyah ipimi iğneme takacağım ve geleceğim. Ben sinek kanadını biraz daha ilerlettim arkadaşlar. Bize yetecek kadar hazırladım. Şimdi siyah ipimle devam ediyorum bir sonraki aşamaya. Herhangi bir sinek kanadından başlayacağım arkadaşlar. Sinek kanadının şu aradaki boşluğa ipimi bir düğümle sabitliyorum öncelikle. Yan yana sekiz adet pırpır yapacağım. Birbiriyle aynı boyutlarda olan sekiz adet pırpırım olacak. Bir öncekini ölçerek düğümümü o şekilde kapatıyorum.
Bu modelde sadece siyah ve kırmızı renk kullanıyoruz. Kırmızı rengimizin numarası beş yüz yirmi bir suni ipek ip. Siyah rengim polyester arkadaşlar. İsterseniz siz ikisini de suni ipek kullanabilirsiniz. dört. Biraz sıkılaştıralım yan yana. beş. Başlangıç ipimi de alttan yürüttüm ki sağlam olsun. Bir öncekini ölçüyorum ve kapatıyorum. Pırpır sayım altı oldu. İki tane daha yapalım. yedi. Bu da sekizinci ve son pırpırım. Yine bir öncekini ölçtüm ve kapadım. Şimdi en son pırpırımın tepesine bir düğüm atıyorum. İp atarak yukarı çıktım. Şimdi her birine birer kez batacağım. Arada bir zürafa boyutu mesafe bırakarak geriye doğru gidiyorum. İsterseniz siz yaptığınız yöne doğru çevirebilirsiniz. Her birine birer kez batalım. İlk pırpıra gelene dek bu şekilde devam ediyoruz. sekiz adet pırpır yapmıştık aynı boyutlarda. Şimdi siyah iple hazırladığımız kısım bu kadar. Şimdi elimizde bir şekillendirelim. İlk çiçeğimin siyah kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben tekrar kırmızı ipimi takacağım. Çiçeğimi tamamlamak için. Ben siyah kısımlarını Birkaç tane daha hazırladım kamera arkasında hanımlar. Arasında altı tane pırpır bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altışar tane bıraktım. İsterseniz siz daha sık beşer, dörder ya da daha seyrek hazırlayabilirsiniz. Hemen kırmızı ipimi taktım iğneme ve bir sonraki ve son aşamamıza geçiyoruz. Hemen ilk zürafamıza ipimizi sabitleyelim bir düğümle. İpimi hemen kesmiyorum. Üzerine sıradaki işlemimi yapıyorum. Ondan sonra keseceğim ipimi. Hemen bir pırpır yapıyorum yine. Pırpırın üzerine geri döndüm. Düğüm attım. İpimi şimdi kesebilirim. Aynı zürafanın içerisine tekrar iğnemi batırıyorum ve sinek kanadımı tamamlıyorum. Şimdi bir küçük zürafa ile yandaki zürafaya bir düğüm attım. Arada ufacık bir mesafe bırakıyorum. Yine buraya bir sinek kanadı yapacağım. Aynı boyutta olmasına özen gösteriyorum. Modelimin tamamı sinek kanadından oluşuyor arkadaşlar. Özellikle yeni öğrenen arkadaşlarım sinek kanadı tekniğinde bu modeli yaparak geliştirebilirler tekniklerini. Hemen bir sonraki zürafaya geçtim. Sinek kanadımı tamamladıktan sonra arada ufak bir zürafa bırakıyorum hanımlar. Çok büyük bırakmayalım ki çok geniş olmasın çiçeğimiz. Yine ufak bir pırpır, pırpırın üzerine bir düğüm ve başladığımız zürafanın içerisine ip atarak iniyoruz ve yine bir düğüm atıyoruz. Toplamda yan yana yedi adet bu şekilde pırpırımız olacak. Birlikte kalan kısmını da tamamlayalım. Yine ufak bir pırpır yaptım. Üzerine geri dönüp düğümümü atıyorum. Aynı zürafanın içerisine bir düğümle iniyorum. Burası çok önemli. Aynı zürafanın içine inmeye özen gösterelim. Birisi farklı, birisi farklı olmasın arkadaşlar. Sinek kanadımızı tamamladığımızda yine aynı zürafanın içerisine iniyoruz ve düğüm atıyoruz. Diğerini yapmak için yine arada ufak bir zürafa ile geçiş yapalım. Aynı şekilde sinek kanadımıza devam edelim.
Bir pırpır üzerine döndüm. Tekrar aynı zürafanın içerisine bir düğümle iniyorum. beş adet hazır. Şimdi altıncıyı yapalım. Toplamda yedi adet olacak. Yine ufak bir pırpır. Göz kararı pırpırlarınızı aynı boyutlarda yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Ben kamera önünde biraz bunu ayarlamakta zorluk çekiyorum. Siz daha rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Aynı anda kameraya bakıyorum, odaklanmış mı diye yaptığım işe bakıyorum. Tabii ki biraz zor oluyor. Yaklaşık otuz yıldır, otuz iki yıldır yapıyorum iğne oyası. Ama video çekerken tabii çok zor oluyor. Göründüğü kadar kolay değil. Son sinek kanadımı da hazırladım. Yine zürafamın içine inerek tamamlayacağım modelimi. İpimi burada kesiyorum. Toplamda yedi adet sinek kanadım oldu. Kırmızıya siyah renkle ben çok yakıştırdım. Yine siyah renk yerine e, pudra rengi de kullanabilirsiniz. Ya da beyaz renk de güzel olabilir. Beyaz biraz çiğ duruyor. Ben e, tam beyaz değil de bu modelde pudra rengini siyah renk yerine tercih ederdim. Şimdi ben diğer modellerimi de tamamlayayım arkadaşlar. Modelimin son haliyle vedalaşmak için hemen geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Ben siyah rengi kırmızıya biraz önce de söylediğim gibi çok yakıştırıyorum. Çok da güzel, sıralı, zarif bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ki videom daha çok kişinin sayfasına düşsün, daha çok izlensin arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız bu çok önemli. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir başka model anlatımında yine görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.